Ne haber ama arkadaşlar? Arjantinli yıldız Angel Di Maria, Galatasaray formasını giymeyi kabul etti. 2023'ten beri Benfica'da oynayan Angel Di Maria'nın sözleşmesi sona ermek üzere ve yaz transfer döneminde serbest kalacak. Son saatlerde menajeri onu hem Galatasaray'a hem de Fenerbahçe'ye önerdi. Hem Galatasaray hem de Fenerbahçe, 37 yaşında olmasına rağmen hala üst düzeyde oynayan Arjantinli'ye ilgi duyuyor. Şüpheniz varsa, bu sezon 15 gol atıp 9 asist yaptığını belirtelim. Galatasaray cephesinden bakıldığında ise, kulüp ona yalnızca bir yıllık kısa süreli bir sözleşme teklif edecek. Bence Di Maria yaşı ilerlemiş olsa da çok faydalı olabilir. Ama maaş konusuna da dikkatli bakmamız gerekiyor.